Vehbi Hocam, şimdi abi siz olunca benim mutlaka konuşmak istediğim ümmeti Muhammed'in de yarası olan bir mevzu var. Dün biraz ucundan kıyısından girizgah yaptık aslında programda. Evlilik müessesesi. Bu konuda kitaplarınız var, konferanslarınız var. Bu konuyu sizinle konuşmak isterim ben. E, artık içimiz kanıyor. Hani batıdaki bu müessese yıkılıyor derken bizde de hani kimse enseyi karartmayın. Tamam, sıkıntı yok ama boşanmalar evlilikleri geçer duruma gelmiş.
Maalesef. Evet.
İstatistikler maalesef bu durumda.
Evet.
Neyi yanlış yapıyoruz? Allah rızası için bir evlilik nasıl olur? Eşler birbirine karşı nasıl olmalı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıldı? Erenler, evliyalar nasıl eşlerine karşı? Biraz bir böyle evet. İyi dinleyin ablalar, abiler.
Efendim,
Hep de abilere vurmayın ama rica ediyorum.
öyle mi? Peki. <laughs> Dengeyim.
<laughs> Dengede dursun.
Şimdi programımızın ilk başındaki cümlenizle yine buraya başlayacağım. Baş, onun dışında da başka şeyle başlanmaz. Başlanmadığı için zaten hatalar ortaya çıkıyor. Evlilik de Allah rızası için yapılmalı. Allah'ın rızası orada da olmalı. Rabbimizin koyduğu ölçüler çerçevesinde olunca yuva sağlam kuruluyor. Ama şimdi biz hep maneviyatçıyız elhamdülillah. Gönüle inanıyoruz filan. Ama evlenirken bakıyorum kardeşlerimin ölçüleri hep maddi. İşte konuş.
Ne demek maddi ölçü? Nasıl?
Evliliğe hazırlanıyorum diyor delikanlı. Mesela soruyorsun. Nasıl hazırlanıyorsun? Hocam işte kooperatife yazıldık, üç oda bir salon çıkacak. E sonra beyaz eşya, siyah eşya hazırladık hocam. Tamam. E gönlün hazır mı kardeş? Deyince duruyor. O nasıl oluyor? E o hazır değilse öteki eşya, ev falan hiçbir şey kurtarmıyor evi. Efendim. Yani maddeci bir bakış açısı. Oysa ki başkasının günahını ağlayan adam demeyi sevdiğim Allah dostu. Efendim diyor ki müthiş bir tarif. Tarifleri aşan bir tarif. Evlilik kalbine mukabil bir kalp bulma işidir.
Oh oh oh.
Yani kalbine karşılık bir kalp bulma sanatına evlilik denir. Ama şimdi kızım, hadi erkeklere de fazlası yapmayalım. Kızım da arıyor mu kalbine karşılık kalp? Yoksa boy, pos, yakışıklılık, şekil, biçim. E oğlum arıyor mu kalbine karşılık kalp? Bakıyorsun elinde ölçü. Hocam olacaktı ama kızın boyu on santim kısaymış.
Evet. Hocam direkt soruyor. Evi, evi üstüme yapacağım mı diyor. <laughs> Evi üstüme yapar mısın değil mi? Mevzu o yani.
Evet. Listeler böyle bakıyorsunuz. Manevi, gönül işleri ya alt sıralarda ya hiç yok. Hep maddi şeyler. Efendim işte kaç para maaşı var, evi var mı, arabası var mı vesaire. Ben nişanlar gördüm son zamanlarda bozulan sırf mobilya markası yüzünden, emin olun.
Allah Allah.
E şimdi yazık günah, hani biz maneviyatçıydık, hani bir gönül penceresinden bakacaktık bu işe, Allah rızası var mı bu işte? Bu işte mal, mülk, işte ev falan filan. E dolayısıyla böyle temelsiz, böyle sırf madde üzerine kuran yuvaların da uzun ömürlü olması zaten mümkün yok. Ben onun için Malumunuz Çanakkale kitaplarım var, konferanslarım çok ya. Çok işime yarıyor bu konuda. Hocam geçim sıkıntısı. Ya insaf edin Allah aşkına. Çanakkale yıllarına bakın, o dönemlere bakın. Hangi evde sizden daha büyük zenginlik var? Fakirlik dibe vurmuş, kriz her tarafta. Ot sap yiyorlar, taşta toprakta yatıyorlar ama aile yuvasında bir milim sallanma yok. Hiçbir kriz yok. Ve hem anne hem baba oluyor hanımefendi evde. Aile kalesini sonuna kadar koruyor. Onun için diyorum ki Çanakkale bin dokuz yüz on beşte kalmadı arkadaş. Bugünün Çanakkale'si var. Daha da tehlikeli aile, son kale. Yıkılırsa hepimiz altında kalırız. Oraya dikkat edeceğiz.
Peki hocam şimdi seyrediyorlar bizi. Delikanlı da seyrediyor. Hani pilava kaşık saplama yaşı gelmiş. Pabucu dama fırlatma yaşı gelmiş.
Evet.
Eskiden böyle ne güzel adetler varmış.
Ya.
Ya şimdi bulup getiriyor. Baba bu Berk, tanıştırayım. Ve bu hayırdır? Biz evleneceğiz. Eskiden erkek bile böyle söyleyemiyormuş. Pilava bir kaşık saplıyormuş. Hanım diyormuş, çocuğun vakti geldi. Hala olmadıysa babasının ayakkabısını atıyor. Şimdi bu tarzda delikanlılar ve hanımefendiler var ekran başında. Bir delikanlı dinimize göre evleneceği eşte nelere bakmalı ama hangisini tercih etmeli? Tam bir çanak soru sordum <laughs> hocam. Buyurun.
O zaman e, kısa olsun ki uzun mana taşısın, çok mana taşısın diye Efendimizle başlayayım.
Lütfen.
Buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bir eş dört şey için seçilir. Bir, fiziki güzellik, görüntü. İki, mal, mülk, zenginlik. Üç, şan, şeref, soy. Dördüncüsü dindarlık. Siz dindar olanı seçin ki mutlu olasınız. Ama şimdi burada bir problem var. Dindar olan kimdir? Bu dindar nesilde çok konuşuluyor ya.
Evet.
Acaba sadece e, namazını kılan, hacca giden, efendim zekatını veren bir adam dindar sayılır mı? E sayılmıyor. Onun için bazıları maalesef özellikle kızlarımızdan çok şikayet geliyor. Hocam dinledik sizi, dindar dedin, hadisi de söyledin. Adam da beş vakit namazlıydı, içkisi kumarı da yoktu ama şiddet, hiddet, her şey var, geçinemiyoruz, ne olacak? Ama dindarlık o değil ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bakın namaz için geldim, hac için, zekat için demiyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. O zaman kızım eşin dindarını ararken ahlaka bakacak. Gönüle bakacak. Eğer bunlar yoksa onun kıldığı namaz boş, tuttuğu oruç demek fonksiyonunu icra etmemiş demektir.
Kızım sen değil de annen de bir baksın diyeceksin.
Heh, yani büyüklerine de danışması lazım ama büyükler son kararı da vermesinler. Ama gençlerimiz de sorsunlar. Tecrübeden yararlansınlar. Efendim, şimdi dindarlık.
Ahlak. Onun için diyorum ki gençlerimize, sağlam adım atmak istiyorsanız iki şart olmazsa olmaz. Bunlar yoksa öteki şartlara bakmayın. Bunlar varsa öteki şartlara bakın. Nedir? Bir, seven bir yürek var mı adamda ya da hanım kızımızda? İki, güvenilecek bir ahlak ve karakter var mı? Nurun ala nur, yüzde elli bire geldik. Diğerleri düşünülebilir. Ama seven bir yürek yoksa, güvenilecek bir ahlak ve karakter yoksa, malına, mülküne kapılmayın, katılmayın. Sonra olur inşallah, bakalım hele filan. Olmaz yani, o güne kadar olmayanın sonra olması biraz zor olur.
Peki uygun kişiyi bulduk.
Evet.
Bir böyle kız tarafı bazen naz eder. Hani şu da olsun, bu da olsun, buyurduğunuz gibi mobilyalar şu marka olsun, şu kadar da şey takalım. Böyle bir şey var mı hakikaten? Yani karşı tarafa zulmedecek kadar yüklenmek var mı? Kız babasının böyle bir hakkı var mı?
Efendim e, aslında bindiği dalı kesiyor kardeşlerimiz. Yani düşman cepheden ganimet alır gibi ha babam istek. Ya o adam girdiği borç. Hepimiz bunu kenarından köşesinden yaşadık. İnşallah sizin kayınpeder insaflı çıkmıştır.
İnsaflıydı. Allah razı olsun. Allah selamet versin.
Maşallah ne güzel. Onu isterler, bunu isterler. E, evliliğin ilk yılları o borçları ödemek telaşıyla gider. İlk çocuklar gariban, ilgilenemez adam girmiş borç yükünün altına. O borç sıkıntısıyla evde gürültüler çıkar. Efendim, aile yuvası değişik şekillerde sallanır, sarsılır. E, çok eşya, çok mutluluk demek midir? Eğer öyle olsaydı en mutlu insanlar, en sağlam yuvalar Avrupa'da, Amerika'da olacaktı. Bizden daha zenginler. Ama bir ayağımız orada işte, siz de gidip görüyorsunuz. En mutsuzlar orada bu konuda. Aile neredeyse sıfırlanmış bir durumda. E bunu maddeye bağlamamak lazım. Atalarımız ne diyor? Ne kadar güzel. İki gönül bir olursa samanlık seyran olur. Ne eşyası? E daha da dinlemiyorsa kardeşim diyorum ki ben, Efendimizin hayatına bak. Dünyanın en büyük mutluluğunu Hazreti Hatice annemizle yaşamış o güzeller güzeli. Kaç oda salondu? Çocukların bu yanılgısına da bayılıyorum yani Efendimiz'i koruma adına. Efendimiz nasıl bir evde oturmuştur? Minikler. Köşkü vardır, sarayı vardır. Yok yavrum, indirin aşağı. Üç oda bir salondan aşağı inmiyorlar. O da Peygamberimizi koruma adına ya.
En az o vardır diyor.
Öyle hoşuma gidiyor ki Serdar Bey kardeşim. Bir tanesi bir de dikleniyor böyle dokuz yaşında. Tek odada da değil herhalde. Kıymıyor Efendimiz'e yani. Evladım yani öyle. Maalesef öyle. Eşya. Sağdan say.
Çok özür dilerim. Bir son dakika haberi arkadaşlar acil paylaşalım istiyorlar sevgili dostlar. Maraş'ta imsak olmuş.
Öyle mi?
Tabii şimdi Maraş'ta, Maraş'ta bugün de...
Hemşerilerime afiyet olsun.
Hocam siz bir lütfen hem Kırıkkale'ye hem Kahramanmaraş'a bir buradan bir selam edelim.
Kahramanmaraşlılar. Evet.
Sizin lisanınızla Maraş'a bir hayırlı imsaklar diyelim. Buyurunuz.
Efendim Sütçü İmam'ın torunlarına hayırlı, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Orucunuz yarın da öbür günde sonuna kadar hayır olsun. Kadir geceniz şimdiden mübarek olsun. Bayramınız bayram olsun inşallah.
Eyvallah. Devam edelim lütfen buyurun. Samsun ne durumda bu arada Mehmet abi?
Sevgili kardeşim,
Samsun Maraş'tan sonradır herhalde. Samsun'u da bize bir. Geçti mi Samsun?
Bir acayip bir şey ya. Bu enlemler var, boylamlar var.
Samsun daha erken, daha erken evet.
Şehir orada ama imsak ondan sonra oluyor. Bir, bir garip böyle bir karışık.
Şimdi Kahramanmaraş Akdeniz, Akdeniz'in son şehridir.
Samsun'a kaza gerekir o zaman. Bir daha.
Efendimizin hayatına baktığımız zaman sallallahu aleyhi ve sellem avuç kadar bir odanın içinde üç beş eşya ile çok sade basit, şimdi bizim en fakirimizin bile daha iyisine sahip olduğu üç beş eşya ile dünyanın en büyük mutluluğunu yaşadı. Ve bu haliyle ve hayatıyla bize örnek oldu. Ha biz demiyoruz ki eşyaları atın efendim basit işte hasır üstünde oturun filan. Ama eşyalara mutluluğu bağlamayın. Onlardan kaynaklanmadığını bilin. Allah'ın helalinden tabii ki Rabbim verdiği nimetleri üzerinizde görmeyi sever buyuruyor güzeller güzeli. Nimetler olsun ama o nimetler kavga sebebi olmasın. O nimetler tüketim ekonomisinin reklamlarıyla bizi perişan etmesin. Şu alınmadı, bu olmadı diye yuva yıkılmasın. Yani Çanakkale demem boşuna değil. Yani dibe vurmuş bir şey artık insanlar, hanımefendiler hem ana oluyorlar hem baba oluyorlar. Konu komşunun annesi babası, hacı annesi oluyorlar. Kendi evlerinde bütün evleri tutuyorlar. Bilecikli anne. İşte bir subayımız anlatıyor, Bilecik asker yüklüyoruz diyor. Yük vagonu çünkü. Bilecik Çanakkale'ye asker gidecek. Baktım bütün beli bükülmüş babalar. Bir ana var. Merak ettim diyor. Ana ne arıyorsun? Ahmet'imi bindirdim de canımın son yongası. Dayanamadım, peşine geldim. Sende mi son, köyde mi? Köyde son. Deyince merak ettim diyor. Peki son delikanlı da gidiyor. Erkek işlerini kim yapacak köyde? Kumandan oğlum gözünüz arkada kalmasın. Biz kadınlar yerine göre hem erkek oluyor hem kadın oluyor. Hiçbir işi yerde gom yok. Eki yok, biçi yok, sürü yok. Yaşlılar da ölürse elimizle gidip gömü yok. Gözünüz arkada kalmasın yavrum. Siz hele gidin şu Çanakkale'ye, şu düşmanın hakkından gelin. Diyen anaların sırtından geldi bu vatan buraya. Şimdi küçücük şeylerden kırılıyor insanlar. Bu Çanakkale analarını anlatabilsek, bazıları diyorlar ki hocam kendimi kraliçe gibi hissettim. Elhamdülillah. E, öyledir yani. Bunlar ders ve ibret konular.
Hocam şu doğru bir bilgimi teyit için soruyorum. Doğruysa da dostlar duysun lütfen. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatıma validemize sen Ali'nin cariyesi ol ki Ali de sana köle olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biraz önce aşk nedir dediniz ya. Yani karşılıklı bölüşme, fedakarlık dersi tabii o çok müthiş. Efendimizin Fatıma annemize evden çıkmadan son dersi. Mutluluk dersi halen geçerli. Hazreti Ali Efendimiz de bir gün Hazreti Fatıma annemize buyuruyor ki aşk, ben aşkın tefsiriyim, sen de mealisin diyor.
Ben aşkın tefsiriyim, sen?
Sen de mealisin diyor.
Allah Allah, daha ne desin. Çok özür dilerim.